Susurluk'un tarihinde bir ilk gerçekleşiyor. Üreten, emek veren, gayret eden kadınlar bir araya gelerek yeni bir kooperatif kuruyor. Merkez ve kırsal mahallelerimizden yüz otuzdan fazla kadınımız güçlerini, alın terlerini birleştiriyorlar. Ev eşyalarından takıya, tarım ürünlerinden hediyelik eşyalara kadar her alanda ben varım diyorlar. Susurluk Belediyesi çatısı altında Susurluk sevdalısı Belediye Başkanı Nurettin Güney'in önderliğinde şehrimizin değerlerini ülkemize tanıtıyorlar. Haydi sen de bize katıl. Kapımız tüm Susurluklu kadınlara sonuna kadar açıktır. Bu kapının ardında gayret, çaba, dayanışma, sevgi, üretim, hayat, ömür var. Ömür Üreten Kadınlar Kooperatifi.